Bir partiye katılan ünlü oyuncu Ekin Mert Daymaz partinin ilerleyen saatlerinde kuytu bir köşede baş başa oturduğu kız arkadaşı ile sohbet ederken birden kız arkadaşı ile öpüşmeye başladı. Patlayan flaşları gören Ekin Mert Daymaz, "Böyle de olur mu siz biraz evvel bizden poz istemediniz mi bu ne şimdi," diyerek çekilen fotoğraflara tepki gösterdi. Oturduğu yerden sinirli bir tavırla gazetecilerin yanına gelen Daymaz, "Şimdi bu yaptığınız iş mi neden haber vermeden çekiyorsunuz? Allah'tan yanımdaki öptüğüm kız benim kız arkadaşım," diyerek bir kez daha agresif ve sinirli tavırlara devam etti. Bu duruma çok sinirlenen ünlü oyuncu sevgilisinin yanına döndü ve yanına oturdu. Sosyal medya fenomeni Danla Bilic, önceki gece Bebek'teki bir mekana girerken görüntülendi. Yazın başında tekrardan barıştığı Yusuf Engin ile tatil yapan Bilic, aşk soruları hakkında, "Çoktan bitti," yanıtını verdi. Ardından teşekkür eden fenomen, arkadaşları ile mekana girdi. Geçtiğimiz Temmuz ayında kızları Pera'yı kucaklarına alarak büyük bir sevinç yaşayan Selahattin Paşalı ile Lara Tümer çifti, bebekleriyle objektif karşısına geçti. Eşi ve kızıyla mutlu aile pozunu takipçileriyle paylaşan Tümer, "Bahçemize Pera adına diktiğimiz söğüt ağacı. Sağlıkla büyüsünler," ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz ay şarkıcı Oğuzhan Koç ile nikah masasına oturan Demet Özdemir, düğün sonrası hakkında çıkan hamilelik haberlerine son noktayı koydu. İddiaların gerçek olmadığını söyleyen ünlü oyuncu, "Herhangi bir çocuk baskısı yok. Öyle bir hayatımız yok. Sırası geldiğinde her şey olur," dedi.